Ben Uğur Kacar, otuz bir yaşındayım. Faralya Mutfağı'nın sahibiyim eşimle beraber. Ee, iki yumurta kırmayı beceremeyen <laughs> ama iyi bir tüketiciyim. Faralya Mutfağı da bunun üzerine kurguladık zaten. İnsanların özellikle bizi tercih etme sebebine gelince bence e, benim buraya kurma amacımla aynı. E, müşterilerimizle zaten yüzde doksan dokuz oranında çok benziyoruz. İnsanların buradan beklentisi şu, e, kaliteli ürüne ulaşmak, e, taze ürüne ulaşmak ve bunu nacizane ekonomik boyutlarda ulaşmak. Bence bizi e, müşterilerimizle bir araya getiren şey bu. Tercih edilme sebebimiz bu. Hem e, şehrin en merkezi yer konumunda bulunmamız, e, turiste çok, e, tren garına çok yakın olmamız, e, şehrin merkezinde olmamıza rağmen gördüğünüz gibi çok sakin bir ortamda bulunmamız, e, kahvaltı için bence en doğru e, ortam budur. E, bizim de yerimiz böyle bir yer. E, yerimiz ve ürün kalitemiz bence bizi e, en çok tercih edilme sebepleridir. Faralya Mutfağı kurma fikri şöyle e, oldu. E, bizim büyük şehirlerde keşif mekanı olarak bildiğimiz, e, sevdiğimiz kahvaltıcılar vardı. Eskişehir'de bunun olmadığını düşündük ve biraz daha e, kaliteli ürün odaklı, daha butik bir mutfak olarak çalışan bir işletme kurmaya karar verdik. Ki dostlarıma da paylaştığım zaman iyi niyetli de olsa hep şunu söylediler. Ya sen bu işin mutfağından gelmiyorsun, e, yapamazsın. E, bahsettiğin gibi şey zaten yapılacak olsa Eskişehir'de yapılırdı gibi cümleleri çok duydum. E, ama hep söylediğim şey şu, yani tamam biz mutfağından gelmiyoruz ama iyi bir usta bulabileceğime inanıyorum ve yapabileceğime inanıyorum. Çünkü ben bu işin masasından gelirim. Yani e, neyin eksik olduğunu biliyorum. Neyi istediğimi biliyorum. Ve benim istediğim şey yapılabilirse e, güzel işler çıkacağını düşünüyordum. Ve öyle de oldu. E, Faralya Mutfak'la alakalı kuruluş aşamasındaki en büyük çektiğim zorluk buydu. Yakın çevremin iyi niyetli de olsa benim bu işi başaramayacağımı söylemesi.
Biz buraya biraz e, karar verdiğimizde biraz deli cesareti gibiydi. Çünkü e, hiç e, konuya hakim olmadığımız bir alan. E, ama çok iyi ustalarla çalıştık. Çok iyi arkadaşlarla çalıştık. E, doğru ürünü lezzetli bir şekilde çok hızlı e, servis ettiğimiz için biz burada kısa bir sürede e, müşterilerimiz de bize bu teveccühü gösterdi. Ama bu işin en zor kısmı bu. Ee, özellikle kahvaltı işinde e, en önemli şey hızlı hizmet. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara da tavsiyem şudur. E, mutlaka e, her işi problem yaşadıklarında kendileri çözebilecek boyutta olduklarında bu işi açsınlar. Bu işin en büyük sorunlarından birisi kalifiye e, elemandır. İkincisinde de e, bir kere işlerini çok sevmeleri gerekiyor. Her sabah çok erken kalkmamız gerekiyor kahvaltı işinde. Ama güzel tarafları da şudur. E, akşam işiniz bitiyor. Akşam size ait. E, memur hayatı gibi bir hayat aslında. Sabah sekiz, akşam beş. E, tabii yirmi dört saate de yayılıyor birçok konu. Özellikle ürün tedariği ile alakalı. Ama işin e, yorucu kısmı e, iki saatlik, üç saatlik o yoğun kahvaltı süresi saat on ile iki arası. Onun haricinde çok keyifli, e, işlerini severek yapabilirler. Çok büyük stres altında olmazlar. Faralya Mutfağı'nın ismini de şöyle kararlaştırdık. Eşimle beraber buranın kuruluşunu başlattığımızda isim fikri biz tatildeyken Faralya'daydık. Oranın da tınısı çok hoşumuza gitti ve oradaki anılarımız da çok güzeldir. O yüzden e, ve oranın işte Fethiye'nin bir köyüdür Faralya. E, oranın da duygusunu hissettirmek için Faralya'nın ismini bu şekilde koyduk. Biz Faralya Mutfağı kurgularken de bahsettiğim şey ürün kalitesi. Şimdi Ee, biz de menümüzde e, Faralya yöresel serpme en çok tercih edilen e, menümüz, serpme menümüz. Burada kullandığımız sucuk Afyon'dan gelir. Burada kullandığımız zeytin Hatay'dan gelir. E, reçeller Köyceğiz'de hazırlanır. E, ve yaz ve kış olmak üzere e, kahvaltılık mezelerimizi değiştiriyoruz. Özellikle e, reçel ve mezeler konusunda küçük porsiyonlarla sınırsız getirmeyi tercih ediyoruz. Burada gıda israfına karşı bir tutumumuz var. En çok müşterilerimizle yaşadığımız problemler ve bizim e, Google'daki olumsuz yorumlarımız bundan kaynaklanır. Biraz göz doyurucu olmasını istiyorlar. Ama buradan da şunu söyleyeyim arkadaşlar, sınırsız diye bir şey yoktur dünyada. Size sınırsız olarak verilen her şey daha önceden parası alındığı için verilmektedir. Biz burada <clears throat> sınırsız verdiğimiz ürünleri aslında küçük porsiyonlarla gıda israfı olmaması için bu şekilde tercih ediyoruz. Ee, ve geri dönüşüm yapmıyoruz ürünlerde. Faralya Mutfağı kuralı bir yılı biraz aştı. Ee, bu süreçte beklediğimizin üstünde e, teveccüh aldık. E, bazen hatta e, bu işin boyumuzu aştığı zamanlar da oldu. E, ama biz çok mutluyuz burada yaptığımız işten. Burada müşterilerimizle geçirdiğimiz vakitten de çok mutluyuz. Ama tabii bizim de kendi hayatımızda aldığımız bazı plan, yani kararlar var. Bu da artık plana dönüştü. Datça Palamutbükü'nde bir bungalov otel ortaklığımız başladı. Bir ay içerisinde gidip oranın da açılışını yapacağız ve bu sezonu hazırlayacağız. Ee, orada da artık konaklamamız da olacak, kahvaltımız da olacak, akşam e, restoranımız da açık olacak. Biraz daha büyük bir iş. E, ama tabii burası kalacak. E, burası bizim asıl yuvamız. Yazları orada olacağız, kışları burada olacağız. E, Faralya Mutfak da giderek büyüyor, ekibi de büyüyor. E, ki ekip de kendi içinde öğreniyor. E, burayı e, gözümüzü kara çıkartmayacak çok sağlam bir ekibe bırakmak da bizim için önemliydi. Sağ olsun onlar da e, işlerine çok sahip çıkıyorlar. Dediğim gibi yani bu işteki en önemli şey ekip. E, biz ekip konusunda çok şanslıyız.